Kübra Kuaför ve Simel Nevasta açılışı gerçekleşti. Mehmet Serdaroğlu Sokak'ta gerçekleştirilen açılışı Milletvekili Mehmet Demir, Belediye Başkanı Ali Kemal Derin, MHP İlçe Başkanı Kürşat Öztaş ve çok sayıda davetli katıldı. Çelebi'ye hayırlı olsun dileklerimizi ileterek yeni iş yerinin kendisine ve Tavşanlımıza bol kazançlar getirmesini temenni
Haydi nata kalina kalimo sen uset mira imari.
Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ve tub aleyna ya Mevlana inneke entes semi'ul alim ve afu anna ya kerim ve afu anna ya rahim. Vağfir lena zunubena bi fadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekremine ve ya erhamer rahimin. İlahi ya Rabbi, açmış olduğumuz ticarethanemize hayırlı ve uğurlu eyle ya Rabbi. Ticaret sahibi kardeşimize helalinden bol kazançlar nasip eyle ya Rabbi. Tavşanlımızda bulunan bütün esnaf kardeşlerimize de helalinden bol bol kazançlar nasip eyle ya Rabbi. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha me'as salavat.
Genç, yetenekli girişimci arkadaşımız artık bugünden itibaren iki mekanı da kendisi idare altına alacak. Artık bugünden itibaren Tavşanlı halkına hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Bir kez daha kocaman alkışlar gelsin. Katılım sağlayan misafirlerimize sonsuz teşekkürler ve şükranlar iletiyoruz bir kez daha. Ve aramıza katılım sağlamayıp da bizleri çelenkleriyle onur eden kıymetli büyüklerimize, kıymetli esnaflarımıza ve uzaktan yakından gelen akrabalarımıza bir kez daha mekan sahibi adına teşekkürler ediyoruz.
Kübra Kuaför'ü yeniliyoruz. Kübra Kuaför'ün yeni şubesinde sizlerleyiz. Simel Nevesta Abiye Şalvar bölümünü açmış bulunmaktayız. Herkesi bekliyoruz. Çok teşekkür ediyorum.
Shumë e bukur po valla. Das mendoj me tjerë. Na po knojna, na po knojna, jena qika tre.
Jena çikat reja.
Kufini Kosovë. Oj luli ajon meli.